Tekrardan yerinize alacağız. Daha sonra gelen askerler size kıymetini göstereceğim.
Bir, dön. Uygun adım. Marş!
Büyük Atatürk, kurtuluşun ve kuruluşun şehri, Aziz İzmir'in halk iradesiyle seçilmiş temsilcileri olarak bugün manevi huzurunuzda bulunmanın derin heyecanı ve onurunu yaşıyoruz. 31 Mart 2024 tarihinde yapılan mahalli idareler seçimlerinde hemşehrilerimizin teveccühüyle İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na seçilerek 4,5 milyon İzmirli'ye hizmet etmenin sorumluluğunu üstlenmiş bulunuyorum. Ancak bu sorumluluğun sadece kanunlar karşısında ya da bize oy veren seçmenler huzurunda karşılık bulan bir hissiyat olmadığını belirtmek isterim. Bu sorumluluk yoksul halk çocuklarının devletin en yüksek makamlarına ulaşabilmesinin önünü açan Cumhuriyetimizin bize sunduğu fırsat eşitliğine duyduğumuz minnetin omuzlarımızdaki ağırlığıdır aynı zamanda. Bu sorumluluk demokrasi ve çağdaşlık yolunda önümüzü aydınlatan devrim ve ilkelerinize olan bağlılığımızdır.
Cumhuriyetimizin kurucusu, Türk ulusunun ebedi önderi, saygıdeğer Genel Başkanımız. Bugün huzurunuzda bir kez daha and içeriz ki, görevimizin başında olduğumuz her gün, her saat, her dakika sadece halkımızın, kentimizin ve ülkemizin çıkarlarını gözeteceğiz. Kişilere veya zümrelere değil, toplumun genel yararına hizmet edeceğiz. Vicdanımızın sesini dinlemekten asla vazgeçmeyeceğiz. Emanetiniz olan bu güzel vatanı ve demokrasiyi canımız pahasına koruyacağız. Sözümüzden dönmeyeceğiz. Yolumuzdan tek bir adım bile geri gitmeyeceğiz. Aziz atam, hatıranız önünde saygıyla eğiliyor, silah arkadaşlarınızı, aziz şehitlerimizi ve Cumhuriyet'in temellerine harç koyan tüm büyüklerimizi rahmetle anıyoruz. Ruhunuz şad olsun.
Siyasetin öncüleri olan Cumhuriyet Halk Partisi.